Merhaba sevgili dostlar, ben Erkan Erten. Uzun zaman oldu, uzun zamandır video çekemiyorum. Ee, biliyorsunuz deprem, seçim hazırlığı. E bir de bir biliyorsunuz yeni kitabım çıktı, ona biraz koşturdum filan falan. Epey de video çekemiyorum ama otomotiv sektörü çok karışık. E bugün de işe giderken hadi bir video çekeyim dedim. E, yolda görüşürüz. Hava da bugün şerbet gibi yani. Şansınıza. E, TOGG çıktı, şükürler olsun. TOGG biliyorsunuz satışa çıktı. Çekilişler vardı. yüz küsür bin kişi e, başvurmuş. altmışar bin lira yatırarak e, yirmi beş bin kişiye falan araç teslim edilecekmiş. Öyle biliyorum. TOGG alınır mı alınmaz mı? Ben almam şu aşamada. Çünkü seçimlerden sonra ikinci bir Proton olarak rafa kaldırılabilir. E, seçimi kim kazanacaksa tabii. E, çok riskli şu anda. Artı ben almam mesela. Çok istiyordum almayı. Hatta daha önce de e, Sanayi Bakanı'na da yazmıştık. Dedik ki biz kendi kiralama şirketimize de bu araçlardan alacağız dedik. Fakat şu anda mantıklı gözükmüyor. Alana da hayırlı olsun. Daha göremedik, daha binemedik de arabaya ama alana hayırlı olsun. Güzel bir araba göründüğü kadarıyla ki elektrikli araç sınıfında e, bir yer edineceğine inanıyorum. E, tabii en güçlü rakibi Tesla var. Onun haricinde şu anda hibrit gibi değil ama e, benzin motoruyla elektrik motorunu şarj eden Qashqai var mesela. E, bu Qashqai de çok iyi bir alternatif. E, akıllı hibritler var, Kia'lar var. O pazarda kendine bir yer edinecek. İnşallah tutunur bizim markamız. Onun harici dedim ki kardeşim ben işte bu eşimin aracı olan Kia'yı değiştireyim artık. E, araç yok. Herhangi bir bayiye gidiyorsunuz, işte Volkswagen e, almak istiyorum. Yok abi, araç yok. Gidiyorsunuz diyorsunuz ki kardeşim ben şu aracı alacağım. Merhaba, hoş geldin. Beş gittin. Gel senin satış danışmanlığı alalım. Gidiyorsun diyorsun ki şu araç var mı? Yok. Bu araç var mı? Yok. E diyorsun kardeş siz niye burada duruyorsunuz o zaman? E işte üst yönetim yönlendiriyor. O olur. Yani şu anda araç yok. Mesela gidiyorsunuz aracı beğeniyorsunuz. Volkswagen Taigo ya da Volkswagen T-Roc ya da Volkswagen Tiguan. Ne istiyorsanız. Diyorsun ki kardeş ben bu arabayı alacağım. Param cebimde. Diyor ki yok. Kapora vereyim. E, verme. Başıma şöyle bir şey geldi. iki bin yirmi birin Kasım ayında e, yani takriben iki yıl önce Audi Q üç alalım dedik. Daha önce de bahsettim bundan size. Bu arada hala Q üç bulamıyoruz. E, araç altı yüz doksan dokuz bin lira dedik ki biraderle tamam kardeş iki tane alacağız. Ama dedi araç yok. Ne zaman gelecek bilgi verin. Kimse aramadı. Nisan'da gittim. Dedim ki kardeşim araçlar geldi mi? Dedi ki araç bir iki yüz oldu. Ya dedim sen deli misin? altı yüz doksan dokuzluk araç bir iki yüz oldu. Ama araç yok. İyi tamam ne zaman gelecek? E, e, haber vereceğiz. E, şu anda Mart iki bin yirmi üç, araç iki milyon küsür oldu. Hala araç yok.
Nasıl bir şey anlamadım ben. Yani bu nasıl çözülecek? Çip krizi, o krizi, tamam eyvallah hak veriyorum. Fakat yeni araç alan adam nasıl alıyor? Kapıda mı bekliyor? Yani bu eskiden Fenerbahçe maçına gitmek için e, Lütfi Kırdar Spor Salonu'nda kuyruğa girerdik. Bilet açılır açılmaz öne geçer. Böyle bir şey değil ki bu. E, bu hale getirdiler artık. Nasıl yeni araba alacağız bilmiyorum. Bu arada Tesla Türkiye pazarına giriyor. Çok doğru bir hareket bence. Çünkü Tesla'nın çok talebi var Türkiye pazarında. Ki gönül ister ki bütün taksiler elektrikli TOGG olsun ya da Tesla olsun. Ben bunu ilk Kopenhag'da görmüştüm. Müthiş bir uygulama. Adamlar elektrikli aracı taksi yapmışlar. Ee, otobüsler de elektrikli bu arada filan falan. Mesela Türkiye'de de artık buna geçilsin, sıfır emisyon. Artık bu e, fosil yakıttan kurtulalım bir an önce. Artık bu teknolojiye sahibiz ki yüz küsur yıl önce sahipmiş insanoğlu bu teknolojiye. Artık bir an önce geçelim. E, Tesla'nın girmesi de çok artı bir hareket olacak. Bir kere servis bazında güçlenecekler. Bayi bazında güçlenecekler. E, bir de Tesla'nın şu en son Plaid var. İnanılmaz bir araç. iki nokta bir saniyede mi bir nokta dokuzda mı yüze çıkıyor. Korkunç bir araç. Bakalım Tesla Türkiye'ye girince o aracı getirecekler mi? Ve fiyatı ne olacak? Çok güzel bir araba. Bu arada yeni giren araçlardan da Chery çok müthiş bir araç yapmış. M G'ye baktım mesela. M G de çok güzel bir araç. H S üst donanımı harika bir araç ve müthiş bir fiyatı var. Yani şöyle söyleyeyim. Volkswagen T-Roc'un orta sınıf paketi fiyatına mükellef, mükemmel bir araç alıyorsunuz. Otonom sürüşlü filan falan bir araç alıyorsunuz. Fakat Chery sınıfı artık Allahu Ekber dağlarına çekmiş. bin yüz elli liraya, bin yüz elli, bir trilyon üç, aman hep karıştırıyorum. bir milyon yüz elli bin liraya şu anda en üst paket araç satıyorlar ve yedi kişilik. Donanımı neredeyse Maybach donanımı gibi bir araç. Ee, müthiş bir araç yapmışlar. bin yüz elli liraya satıyorlar ve bence Chery Türkiye pazarında daha önce geldiler çıktılar. Bence artık kalıcı olacak. Çünkü getirdikleri araçlar çok güzel araçlar. Yani e, tiggo sekiz, tiggo yedi ve bir tane de spor paketi var. E, adını bilmiyorum. O şeylere benziyor. Neydi o? Infiniti'lere benziyor. Çok güzel bir araç yapmışlar. Bence Türkiye pazarında hızlı girecekler ve çok da satarlar diye düşünüyorum. Ben bile mesela aklımdan Chery tiggo sekiz e, Luxury geçiyor. Çok güzel bir araç. yedi kişilik bagajı falan falan ve denemek isterim de o aracı. Sadece çok Çinli, yani hayalet göstergesi falan falan çok Çinli olmuş. Ee, bir işte Volkswagen hissiyatı uyandırmıyor. Ee, belki onu da aşarlarsa artık Avrupa aracı olurlar.
Bu açıdan da hiç video çekmemişim. Esasında en kolay açı da buymuş ama biraz böyle boğucu gözüküyormuş. Şöyle bakayım. Evet, çok rahatmış. Bu arada Agartha Tünelleri adlı kitabım e, satışa çıktı biliyorsunuz. E, Kasım ya da Aralık'ta çıktı. Kasım'da çıktı. Gayet de iyi gidiyor. Acayip talepler, yani acayip iyi dönüşler oldu. E, medyada da kendine yer buldu. Çok da iyi gidiyor. Ondan dolayı biraz vakit harcadım. Şimdi yaz ayları geldi, artık Çeşme'ye gidip geleceğiz. Chrysler'le ilgili video çekeceğim. Mercedes'le video çekeceğim. Yeni aldığımız araçlar olursa onlarla ilgili video çekerim. Ee, biraz gündem karışık olacak. Bir de seçimler geliyor. Seçimlerden sonra bakalım ne olacak. İnşallah ülkemiz için en hayırlısı olur. Ve uzun yıllardır özlediğimiz birlik, beraberlik ve huzur ortamına kavuşuruz. Mübarek Ramazan, amin diyelim bari. Bu arada bu e, TOGG'un ön kayıtlarında AVAX falan alınmış diye bir şey okumuştum ama ne kadar doğru ne kadar yanlış. Yani AVAX alanlar e, TOGG'un ön kaydında bir şeyler olmuş, AVAX düşmüş filan falan, bilen varsa alta yazsın. Nedir nedir çözemedim ben onu. AVAX'la işte bir ön kayıt oluşturmuşlar fakat AVAX düşmüş. Ön kayıtta bir sorun olmuş filan falan. Böyle bir şey var mı? Hürafe mi? E, uydurma mı? Bilenler alta yazsın ne olur. Hadi sizi Maslak trafiğine de sokmadım demeyelim. Esasında bugün e, ilk uğrayacağım yer bir chery bayisi olacaktı. Çünkü chery tiggo sekize bakmak istiyorum. E, fakat bayiye ulaşamadık. Ayazağa'da bir bayisi var. Eğer bir chery yetkilisi e, filan görüyorsa bunu, Ayazağa'daki bayinize ulaşamadık. Orada bir bayi var mı? Mesela haritada çıkıyor. E, bir chery tiggo sekiz denemek istiyorum. Bu arada geçen gün Emre Peynirci paylaşmış. Ee, diyor ki şu anda en düşük sıfır aracı almak için aylık on altı bin T L taksit ödemek lazım. Hakikaten bu Ö T V'yi mi artık, motor taşıtlar vergisini mi, K D V'yi mi, neyi düzenleyeceklerse düzenleyecekler. Yani bir Clio altı yüz elli bin lira olmaz ya. Ee, bir araba iki bin yirmi bir Kasım ayında altı yüz bin lirayken şu anda iki milyon üç yüz bin lira olamaz ya. Ocaktan beri araçlara yüzde yüz yirmi dört zam gelmiş. Yani üç ayda dört ayda, yanlış biliyor da olabilirim, düzeltin ne olur. Bu kadar fahiş zamlarla bu kadar araç alımı satımı olamaz ya. Böyle bir piyasa oluştu fakat nereye gidecek bilmiyorum ya. Mesela şimdi işte geçen gün araçlara bakıyorum ki biz de biliyorsunuz bir kiralama şirketimiz de var. Araç kiralama işi de yapıyoruz. E şimdi oraya araç alacağız, araçları yenileyeceğiz filan falan. Artık öyle bir hale geldik ya. Bir de kaskolar, trafik poliçeleri, onları anlatamam bile. Yani şu anda mesela geçen yıl yirmi bin liraya yapılan bir kiralama poliçesi şu anda yüz bin liralardan bahsediyorlar. Hiçbir firma yaşayamaz bu şekilde. Yani devler kalırlar. E, atıyorum ortalama bir Kia Stonic. Kia Stonic videomu biliyorsunuz. Kia Stonic'in e, şey Kasko poliçesi yirmi altı bin liraya. Yani bugün kaç, bugün ayın kaçı? otuz Mart iki bin yirmi üç. E işte dolara, euroya çarpın bölün. Bu şekilde nasıl insanlar yaşayacaklar? Nasıl araba alacaklar? Aklım almıyor artık. Ha evet, bir enflasyona yenilme durumu var. Tüm dünyada var ama bizde korkunç bir durum aldı. Allah yardım etsin, bakalım nasıl olacak. Bak gözden kaçmaz. Chrysler Grand Voyager çok da temizmiş. Çok güzelmiş maşallah. Bu arada Chrysler'i de yani bu yaz inşallah bir bakım yapacağız ona da. Bir belden aşağısı boyanması lazım. Çünkü ufak tefek vurukları var artık. Bir temizlik boyası yapacağız. Onları da videoya çekerim. Ee, şu anda Chrysler'i değiştirme gibi bir düşüncem yok. Çünkü onu verip üstüne bir beş yüz altı yüz bin daha koymak lazım ki yine Chrysler alırım. Ya da yedi kişilik bir araç almak istersen bir milyon ya da bir buçuk milyon koymam gerekecek. Ee, şu anda da öyle bir bütçe şu ekonomik ortamda kimse ayıramaz. Gerek yok. Chrysler'i yapacağız zaten. E, bütün mekaniği, her şeyi sapasağlam, bütün parçaları yepyeni. Sadece kozmetik olarak birkaç bir şey yapacağız. Chrysler'e yine bineceğiz. Birçok video çekerim ondan sonra. Zaten Chrysler'le ilgili şey videosu çekeceğim. Ee, birisi rica etmiş. Hangi tuş ne işe yarıyor, işte şu ne işe yarıyor, öyle bir video çekeceğim Chrysler'le ilgili. Ha bir de yeni gelen araçlarda İngiliz, e, İngiliz taksisi getirmişler. Royal Motors. E, İngiliz taksileri vardır. Bu Çinli bir firma satın aldı bunu. Volvo'yu satın alan firma. Hangi firmaydı hatırlamıyorum. İngiliz taksileri getiriyorlar. İngiliz taksileri getiriyorlar. Ben buna ilk iki bin on dört senesinde e, Şangay'da binmiştim. Çok beğenmiştim. Dedim ki ya ne kadar güzel bu İngiliz taksim, yok dediler. Bunu Çinliler yapıyor. Fakat birebir Şangay'da da epey bir şehrin dışında Bund'da kalıyorduk. Şehrin dışında bir yere fuara gidiyorduk. Bir saat falan bir yolculuk yaptık. Acayip rahat. Dedim ki ya bu arabaları keşke üretseler de dünyaya satsalar. Adamlar herhalde bir yirmi yıl sonra şey on yıl sonra beni duydular. E, şu anda satış demiş üç buçuk trilyon, üç buçuk milyon T L'ye satılıyor. Fakat donanımına göre çok da güzel. Doğan Kabak bir test etmiş. Çok beğendim arabayı. Ha, lüks kullanıma uygun mu? İçini modifiye edersen uygun. Çok güzel olmuş. E, iki bin on dörtte bindiğimde de çok beğenmiştim. Bir de bu arada Türkiye'de bir tane vardı. Vakko'nun aracıydı o da. Gerçek orijinal English Cab. Hatta onunla da bir tane fotoğrafım vardır. Bizim servisimizde klima onarımları için gelmişti. O orijinal English Cab'ti. Ee, onun bir adı var, unuttum. Ee, çok da güzel bir araç. Ya, alınır mı? Meraklısını alır. Yani mesela çok paranız vardır, garaja koyayım dersiniz. Ha, Şimdi çıkanı mı alırım, orijinali mi alırım? Ben olsam orijinal alırım. Orijinal de esasen çok kötü bir arabadır. Yani motor e, açısından, mekanik açısından hiç beğenmem o arabayı ama e, alınıp koleksiyon yapılabilir. Ha, keyif için bir tane alacağım derseniz bence mantıklı. üç buçuk milyon T L'ye de zaten ancak öyle bir araba alabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, ufak ufak iş yerine geldik. Yeni araç için bana önerilerde bulunabilirsiniz. Yani hala bir araç almadım, alacağım. E, M G geçiyor aklımdan. M G'nin Z S donanımlı olanını bulabiliyorum. E, H S'de çok büyük sıra varmış. Chery geçiyor. Chery acaba ikinci defa hadi ben küstüm bu pazara gidiyorum der mi? Herkesin elinde kaldığı gibi Chery elimizde kalır mı Proton gibi? Togg'la ilgili düşünceleriniz ne? Togg'u çok merak ediyorum. Çıksın inşallah. Ee, bir arkadaşımız da alırsa bir gün iki gün alırız. Kullanırız. Togg'u çok merak ediyorum. Fakat seçimlerden sonra hangi hükümet kalır? Şu andaki hükümet kalırsa Togg uçar gider diye düşünüyorum. Fakat başka bir hükümet kurulursa Togg'a sıcak bakacağını düşünmüyorum. Benim fikrim bu. Ee, siz neler diyorsunuz? E, yorumlarda buluşalım. E, en kısa zamanda da yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Valla Chery'leri gidip bugün görebildim. Bugün Nisan'ın dördüncü günü. Bugün görebildim. Arabalar gayet güzel. İnanılmaz güzel yapmışlar. Chery Omoda, Chery Tiggo yedi, Tiggo sekiz Pro. Yani dokunmatik ekranı, e, klimanın dokunmatiği, iç dizaynı, oturması, kalkması, bagajı açılması filan falan çok güzel. Ama mekanik kısmıyla ilgili beni tatmin etmedi. Yani mekanik kısmında e, motoruyla ilgili sorular var hala aklımda. Bir de mekaniğin çok daha biraz daha üst kalite olması gerekirdi diye tahmin ediyorum. İşte Tiggo yedinin üstü, motorun üstü komple plastik kaplı. Bu araç e, bir Akdeniz ısısı gördüğünde sıcak bir iklimde o plastik peşleşir mi? Kafamda soru işaretleri kaldı. Araç gayet güzel ama en büyük handikapı şu olur herhalde. Şu anda Tesla girdi. Dün Tesla lansmanı yapıldı. Tesla Türkiye marketine giriyor. bin beş, bir buçuk milyona, bir milyon altı yüz bin liraya araç satacaklar. O fiyatlara Tesla mı alırım? Bence Tesla alırım.